Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Dünya Kupası'nı kazanması favori olan ülkeleri sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. bir Aralık tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Dünya Kupası'nı hangi ülke kazanır? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İlk önce Brezilya ile başlayalım. G grubunda yer alan Brezilya bu grupta Sırbistan, İsviçre ve Kamerun'la oynayacak. Tahminen gruptan lider çıkması beklenen Brezilya H grubundan gelecek rakibiyle oynayabilecek. Çok güçlü bir aday kadroyla turnuvaya katılan Brezilya'da Roberto Firmino'nun kadroda olmaması eleştiri alsa da muazzam bir kadroya sahip durumdalar. Kalede Ederson ve Alisson, savunmada Militao, Marquinhos, orta alanda Casemiro, Fabinho, hücumda Neymar, Antony, Vinicius Junior, Gabriel Jesus derken gerçekten kaliteli ve etkili isimlere sahipler. Elemelerde mağlubiyet yüzü görmeden on yedi maçta kırk gol atıp kırk beş puan toplayarak buralara gelen sambacılarda teknik direktör olarak da iki bin on altı yılından beri Tite duruyor. altmış bir yaşındaki deneyimli teknik adam da tecrübesi ve eldeki oyuncu kalitesiyle bu turnuvayı bence epeyce önemsiyor. Açıkçası Brezilya bu turnuvanın en güçlü şampiyonluk adaylarından birisi durumunda. Ancak son on altıdan sonra olası rakipler olarak İspanya, Almanya, Belçika onlara denk gelebilir. İşleri kolay değil ancak burası da Dünya Kupası. Gelelim bir diğer şampiyonluk favorisi olan Portekiz'e. Açıkçası benim ne yapacaklarını en çok merak ettiğim ülkelerden birisi Portekiz. H grubunda Gana, Uruguay ve Güney Kore ile oynayacak olan Portekiz, kura açısından zorlu bir grupta diyebiliriz. Tabii ki Portekiz'in buradan lider çıkması muhtemel. Ancak maçların zorluk seviyesinin bir hayli güç olacağını düşünüyorum. Gerçekten Portekiz de en az Brezilya kadar iyi bir kadroya sahip durumda. Kalede Rui Patricio, Diego Costa, savunmada Cancelo, Ruben Dias, orta sahada Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Ruben Neves gibi etkili teknik ayaklara sahipler. Savaşçı orta saha olarak William Carvalho, zaten hücum başlı başına efsane derecede. Ronaldo, Leao, Felix, bunlara yeni eklenen genç golcü Ramos derken çok iyi bir hücum hattına sahip durumdalar. Ancak Portekiz'de şöyle bir sıkıntı var. Bu oyuncular hepsi çok iyi, çok kariyerli. Ancak bir araya geldiklerinde aynı gücü sahaya yansıtamayan bir ekip. O yüzden Portekiz'i diğer takımlara göre bir adım geride görsem de yine de harika bir kadro kalitesine sahip durumdalar. Takımın başında iki bin on dört yılından beri Fernando Santos bulunuyor. iki bin on altıda kazanılan Avrupa Şampiyonluğu'nda büyük pay sahiplerinden birisi olan Santos son zamanlarda yoğun eleştirilere maruz kalmıştı. Portekiz finallere de playoff'ta milli takımımızı eleyerek katılmıştı.
Gelelim Belçika'ya. Açıkçası çok güçlü bir kadroya sahip olup son turnuvalarda çok başarısız olan bir diğer ülke kuşkusuz Belçika'dır. Euro iki bin yirmi birde çeyrek finalde, iki bin on sekizde yarı finalde, iki bin on altı ve iki bin on dörtte çeyrek finalde elenen Belçika son turnuvalarda final yüzü göremedi. Kadrosunda birbirinden değerli isimler bulunan Avrupa ekibinde kalede Courtois, savunmada tecrübe abidesi Vertonghen ve Meunier, orta alanda Kevin De Bruyne, Axel Witsel, Tielemans, hücumda Lukaku, Hazard, Mertens ve Batshuayi gibi kaliteli ayakları bulunan Belçika, gruplarda Kanada, Fas ve Hırvatistan'la oynayacak. Baktığımız zaman en az Portekiz'in grubu kadar zor bir gruba düştüler. Turnuvanın en zor gruplarından birisi diyebiliriz. Ancak son yıllardaki büyük turnuvalarda gruptan çıkma konusunda sıkıntılar yaşamayan Belçika burada da büyük bir ihtimalle grubunu lider olarak bitirecek. Ancak sonrasında E grubundan gelecek takımla oynayacaklar ki bu da çok yüksek ihtimal ya Almanya ya da İspanya olacak. Dediğim gibi turnuvanın şampiyonluk adaylarından birisi durumundalar. Ancak son turnuvalarda gerekli başarıyı da çok fazla gösteremediler. Belçika'da teknik patron da iki bin on altı yılından beri takımı çalıştıran Roberto Martinez bulunuyor. Bir diğer favori, hatta benim de favorim son dünya şampiyonu Fransa. Açıkçası belki de grubu kağıt üstünde en kolay olarak gözüken Fransa'nın grubu. Avustralya, Danimarka ve Tunus'la oynayacak olan Fransa'nın grup etabında çok fazla zorlanması beklenmiyor. Didier Deschamps önderliğinde Katar'a gelecek olan Horozlar'da inanılmaz bir kadro kalitesi bulunuyor. Kalede Lloris Areola, defansta Benjamin Pavard, Rafael Varane, Kounde, orta alanda Camavinga, Tchouaméni, ileride Ousmane Dembele, Karim Benzema, Kylian Mbappe, Christopher Nkunku, Antonio Griezmann derken harika bir kadroya sahip durumdalar. Başta dediğim gibi Fransa buraya son şampiyon unvanıyla geliyor. Tabi Pogba ve Kante'nin, özellikle Kante'nin olmayacak olması Fransa için çok büyük bir kayıp. Ancak Camavinga ve Tchouaméni ikilisi de Kante'yi aratmayacak gibi performans gösteriyorlar. Ayrıca hücumda Nkunku kariyerinin en iyi sezonlarından birini geçiriyor. Ballon d'Or'u alan Benzema ve altın çocuk Mbappe derken hücumda oldukça alternatifli ve etkili isimlere sahip durumdalar. Gruplarının da kolay olması sebebiyle gruplarda çok yıpranmayacak olan Fransa, grubu lider bitirdiği takdirde C grubunu ikinci sırada bitiren ülkeyle eşleşecek ki bana göre oradan gelecek olan ekip Polonya olacak. Tabii ki Fransa ile yarışmaları epeyce zor. Başta dediğim gibi benim turnuvadaki şampiyonluk adayım Horozlar. Bir başka adayımız da Arjantin. Messi'nin son Dünya Kupası olması nedeniyle yıldız oyuncu kariyerindeki en önemli eksik parçayı tamamlamak istiyor. Grup aşamalarında C grubunda Suudi Arabistan, Meksika ve Polonya ile oynayacak olan Arjantin gerçekten diğer takımlar gibi harika bir oyuncu grubuna sahip durumda. Daha önceki senelerde sadece hücum hattı iyi olan, hatta defans ve orta alanda doğru düzgün star oyuncusu bile olmayan Arjantin bu turnuvaya belki de son zamanlardaki en iyi kadrosuyla geliyor. Kalede Villarreal'le geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynayan Rulli, savunmada Tagliafico, Molina ve Manchester United'ın altmış milyon euroya transfer ettiği stoperi Lisandro Martinez, Orta alanda Atletico'dan Rodrigo de Paul, Paredes, Di Maria, hücumdaysa tabii ki Messi, Dybala, Martinez ve Manchester City'nin yeni golcüsü Julian Alvarez bulunuyor. Açıkçası Arjantin'in grubu büyük bir ihtimalle lider bitirmesi bekleniyor. Eğer sonuç böyle olursa da son on altı turunda D grubunun ikincisiyle oynayacaklar ve o da büyük bir aksilik olmadığı takdirde Danimarka olacak. Kura olarak çeyrek finale kadar rahat gelmeleri bekleniyor. Ancak sonrası gerçekten ölüm kazanı olacak. Neyse, takımın başında iki bin on sekiz yılından beri de Lionel Scaloni bulunuyor. Acaba Keçi son Dünya Kupası'nda bu turnuvayı domine edebilecek mi? Hep beraber izleyip görelim. Son favori olarak da İngiltere. İngilizler neredeyse her turnuvada favoriler arasında yer alıyor. Ancak onlar da bir türlü istenileni veremiyor. Gerçi Euro iki bin yirmi birde final oynamayı başarmışlardı. Neyse, B grubunda Amerika, İran ve Galler'le oynayacak olan İngiltere'de birazcık kolay gruba düştü diyebiliriz. Çok büyük olasılıkla gruplarını lider bitirmeleri bekleniyor. Böyle olunca A grubu ikincisiyle oynayacak olan İngiltere'ye yüksek ihtimal Senegal veya Ekvator gelecek. Onlarda da çeyrek finale kadar çok büyük bir sıkıntı gözükmüyor. Kalede Ramsdale ve Pickford, savunmada Walker, Stones, Ben White ve Alexander Arnold, orta alanda Bellingham, Mason Mount, Declan Rice, ileride Kane, Sterling, Foden, Saka, Grealish derken İngilizler de harika bir kadroya sahip durumda. Açıkçası kadro olarak beğendiğim ekiplerden birisi de İngiltere. Derin ve çok fazla yaratıcı oyuncuya sahip durumdalar. Bu da skor olarak sıkışık maçlarda İngilizlerin bir hayli işine yarayabilir. Tabi oldukça fazla sakatları da var. Onlar da takımda olsa daha güçlü bir İngiltere kadrosu olabilirdi. Takımın başında iki bin on altı yılından beri Southgate bulunuyor. elli iki yaşındaki teknik adam daha önce de İngiltere U yirmi biri çalıştırıp buraya gelmiş. Adamlar alttan yetiştiriyor. Fark ettiğiniz bir şey var mı? Favori ülkelerin hepsi uzun zamandır aynı teknik adamla çalışıyor. Bizse her yıl teknik adam değiştirmeden duramıyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.